Değerli dostlar, değerli borsa yatırımcıları, herkese tekrardan merhabalar. Arkadaşlar, bugünkü videomuzun konusu, ben de bir SASA yatırımcısı olarak SASA tarafından açıklanan yüzde yedi yüz bedelsiz kararıyla ilgili kısa bir video çekeyim dedim. Her şeyden önce arkadaşlar, bu bedelsiz kararı hepimize hayırlı olsun. Ee, birçok yatırımcının beklemediği sürpriz bir karar oldu. E, açıkçası ben bu bedelsiz kararına sevindim. Peki bedelsiz nedir? Bedelsiz dediğim şey arkadaşlar, şirketin sermayesi artırmasıdır. Örneğin şu an Sasa'nın kabaca beş nokta iki milyar sermayesi var. Bu bedelsizle birlikte şirketin kabaca kırk iki milyara yakın bir sermayesi oluşmuş olacak. Matematiksel olarak arkadaşlar bizim lot sayımız sekiz kat artmış olacak. Ancak kağıdın fiyatı da o oranda düşmüş olduğu için portföyümde herhangi bir artma veya azalmaya neden olmayacak. Dolayısıyla bunun matematiksel bir etkisi yok veya kısa vade düşünenler için pek bir e, hikayesi de yok. Ancak uzun vade düşünen bir yatırımcı için bence bedelsiz çok çok önemlidir. Örneğin küçük bir yatırımcı iki üç yılda ancak üç beş bin lot SASA biriktirmiştir. Ancak bu bedelsizle birlikte bir anda lot sayısı seksen bin yüz bine çıkmış olacak. Gerçek anlamda uzun bir yatırımcı önümüzdeki yıllarda SASA temettü vermeye başladığında o yüksek olan lot sayısından kaynaklı aldığı temettüyle bugün aylık bir e, emekli maaşı kadar gelir elde etmiş olacak. Dolayısıyla böyle sosyal medyada bedelsizin gereksiz olduğu veya anlamsız olduğu, çok bir hikayesinin olmadığı gibi paylaşımlar veya yorumlar bana göre yersizdir. Bunlar bence moralimizi bozmamalı. Tekrardan söyleyeyim, bir SASA yatırımcısı olarak ben açıkçası çok çok mutlu oldum. Her şeyden önce hedeflemiş olduğum SASA lotlarımın sayısına ulaşmış oldum. Bunları uzun vade tutarsanız arkadaşlar sizin için ciddi bir gelir kapısı olur. Emeklilik maaşınızdan daha fazla bir gelir size sağlamış olabilir. İkincisi arkadaşlar, SASA gerçekten büyük bir şirket, gerçekten devasa yatırımları olan bir şirket. Bu bedelsiz kararıyla da bunu bir daha görmüş olduk. Dolayısıyla bence zaten uzun süredir biz Sasa'da bir mağduriyet yaşıyoruz. Bir buçuk yıldır kağıt çıkmıyor bu enflasyonist ortamda. Hiç olmazsa bu bedelsizin tadını çıkartalım. Hepimize hayırlı olsun. Herkese bol kazançlar.